Bin cefalar etsem almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp ya ellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım. İlahi olmayan yardan ayıran oy. Bahçede bülbüller ötüyor uyan oy. Kula gölge isen Allah'a ayan oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım. Malı görüyorsunuz, manyak gibi maşallah. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım. İlahi olmayan yardan ayıran oy. Bahçede bülbüller ötüyor uyan oy. Kula gölge isen Allah'a ayan oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım. Değerli meslektaşlarıma, gönül dostlarıma, sayın değerli hemşerilerime, beni tanıyıp benimle çalışan sayın değerli dostlarıma selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Herkese canı gönülden saygılar sunuyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.